Eğer bunu izliyorsan eğer buraya kesinlikle gelmelisin.
Mağaraların.
Hani şurada insanlar yayın falan çok atmıştı ya. Sonra şuradan su falan akacak demiştik. Ondan eriyip geçtim ve orada varlayan vardı, buraya dalmış.
Evet arkadaşlar, burası İnönü Mağarası. İnönü Mağaraları diye geçiyor Ankara'nın Güdül ilçesinde. Ve milattan önce sekizinci yüzyılda Romalıların, Friklerin, Bizansların yaşadığı bir yermiş. elli tane odanın birbiriyle bağlantılı olduğu bir yer olarak geçiyor. Ee, manzarası gerçekten güzel. Ama çıkması bir o kadar meşakkatli. Şimdi gidiş yolumuz da biraz da,
Çıktığınızda değecek ama.
evet, çıktığınızda değecek. Şimdi gidiş yolunu biraz gösteriyoruz. Kerem dikkatli git. Buralarda daha evvelden hep insanlar yaşamış. Mağaraları kullanmışlar. Bakın sanırım sonradan biraz harabe şeklinde gelmiş ama insanların yaşadığı, yattığı, belki de yemeklerini yedikleri, mutfak olarak kullandıkları rafları falan var bakın.
Ya da mağara adamları yaşamıştır burada.
Kayayı oymuşlar.
Çığırıcı bu hale dalmış.
Güzel bir yer. Biraz bakımsız. Görüyorsunuz biraz bakımsız ama evet bakın görüyorsunuz hep aynı tipte. Sanırım burası yaşam alanı. Burası da mutfak alanı gibi. Buradan böyle çıkış yeri var. Aleykümselam.
İşte burası çok çok.
Evet. Yaşam penceresi. Kerem sen orada bekle beni, tamam mı? Alacağım seni aşağıdan. Tamam. Hadi bekle.